Evet değerli arkadaşlar. Sırbistan gümrüğünü geçtik. Şu an Bulgar'a girmek üzereyiz. Çok kalabalık da değil. Sırbistan'ın hem girişinde hem de çıkışında çok detaylı arama var. Beni de gördüler hemen. <laughs> Tipimizi mi beğenmediler nedir? Güzel de Türkçe konuşuyorlar. Türkçe de biliyorlar yani. on bin euro üzerinde para var mı diyor. Ee, alkol var mı diyor. Sigara var mı diyor. Silah var mı dedi arabanın içinde. Ee, arabada saklanan birisi var mı dedi. Bir de ne dedi? Drogun var mı dedi. Uyuşturucu var mı dedi. Dedim abi hiçbir şey yok. İstediğin gibi bakabilirsin. Tabii diyor, bakacağız dedi. Masanın oraya çek dedi. Orada bir masa yeri var. Yan tarafta. Çektim. Baktılar. Hem girişte hem çıkışta. Baktılar her yere. Tamam. Hadi hadi diyor. <laughs> Ben de durunca artık bir su içeyim dedim. Ben oradan bir <laughs> su çıkardım. Hadi hadi diyor. Hadi hadi. <laughs> Baktılar ben öyle tehlikeli bir insan değilim. Arabada da illegal bir şey yok. Yani arabayla Türkiye'ye gidecekseniz Sırbistan'da ciddi kontrol var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Herkese bol şans.